7. sınıfta başlarsak çocuğumuz bıkar mı, yorulur diye düşünüyorum. O yüzden ikinci dönem başlatmak istiyorum. Bu bana en çok gelen soru ya da işte verilmiş kararlar arasında diyelim. Aslında soru da değil, karar verip geliyor insanlar böyle. Bence bu tamamen yanlış. Şimdi bu TEOG sürecindeyken, SBS sürecindeyken sınavın kolay olması dolayısıyla toplumda yer etmiş bir şey. Ama şu anda sizin gireceğiniz sınav lgs sınavıysa eğer, sizin değil 7, 6 ve 5'te matematik hazırlığı yapmaya başlamış olmanız gerekiyor. Çünkü öyle bir sınava giriyorsunuz. Sınav gibi bir sınava giriyorsunuz. Bu yüzden 7 geç bile. Yani 7'nin ikinci dönemi başlamaya karar verdik. Neden? Çünkü bıkacak çocuk. Ama geç kalmışsınız. 8. sınıfta zaten performansınızı çok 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 katlamak durumunda kalacaksınız demek oluyor. Dolayısıyla 7 kesinlikle başlamanız gereken bir yer. Bıkar mı diye endişe etmeyin. lgs için sadece Türkçe matematik başlayın 7. sınıfta ama lütfen başlayın.